Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir kahve falıyla sizlerin karşısındayım. Sevgili takipçilerimin enerjisi nasılsa öyle bir enerji yansısın dedim ve bakalım nokta atışlı bir fal olabilecek mi bu sefer? Yoruma geçmeden önce kanalıma abone olursanız yine beğenirsiniz. Çok sevinirim diyerek bakalım geçiyorum hemen. İçinde neler var sevgili arkadaşlar, neler çıkmış sizin için, nasıl kısmetler gözüküyor. Evet, burada düz akan bir suya benzer görüntü var ama içindekiler elbette ki daha önemli. Şöyle netleştirmek istiyorum. Yani koyu değil ama çok açık da değil. Mesela dip de önemlidir. Ve burada içe geçtiğimde bakalım burada neler görebileceğiz ve neler çıkmış. Öncelikle ilk görebildiğim aslında şöyle bir şey oldu. Burada bembeyaz bir güvercin simgesi. Hatta belki siz de görebilmişsinizdir ama şöyle göstermek istiyorum. Şu sanki onun kanatları ve burada birinin elinde tuttuğu sanki bu beyaz güvercin hali var. Yani aslında burada şimdi şöyle bir şey var. Beyaz güvercin barış simgesidir. Aynı bir aslında defne yaprağına benzer ve burada bir beyaz güvercinin elinde tutuyor olması onun yakın zamanda böyle bir şeyleri kendi hayatı adına özgür bırakması anlamına gelir sevgili arkadaşlar. Yani burada özgürlüğe doğru bir kanat çırpış, ondan sonra böyle bir havalandırıp o beyaz güvercini uçuşturmak ve bembeyaz böyle aydınlık yarınlara doğru ilerlemek anlamları taşır genel olarak ve hayatınızda da güzel şeylerin olacağını gösterir. Bu tabii ki de önemli bir görüntü, önemli bir simgedir sevgili arkadaşlar. Sonuçta yani burada genel olarak da kuş dünyaya uçmak için gelmiştir ve burada elbette ki tutsak edemezsin, esir edemezsin. O bakımdan onu özgür bırakır ve kanat çırpıştırırsın özgürlüğe doğru demek istiyorum. Ben bunların olacağını ilk bu şekilde gördüm ve hissettim. Bakalım şuralarda şöyle Neler var? Burada aslında şöyle bir baktığımda küçük bir sembol var. Yani genel olarak sade çıkmış. Sizlere de göstermek istiyorum. Sade, şurada hafif küçük bir şey var. Yani aslında diyeceğim odur ki hayatta tabii ki de özgürlük önemli bir şey. O yüzden böyle güzel yarınlara doğru azat olunmuş bir şekilde ilerleyeceğimizi söyleyebilirim. Her enerji için aslında geçerli olabilir bu. Her kişi için geçerli olabilir. Özellikle özgürlüğü çok severim hayatımda benim için. Özgürlük en önemli şeydir. Böyle bağlılık duygusu aslında tek sadıklığım kendimedir. O bakımdan burada özgür olmak bence her insan için önemli sevgili arkadaşlar. Şimdi şurada tabak açısından da şunları söyleyebilirim. Yani aslında genel enerji önemli. Burada genel enerjiye baktığımda şöyle bir şey olduğunu gördüm. Böyle devletlerin, milletlerin bayrakları var. Onun haricinde mesela ben ilgilenmem ama bir takım işte siyasi partilerin işaretleri vardır. Ve o bakımdan şimdi benim de soyadımın bazen hakkını vermek lazım diye düşünüyorum. Mesela benim böyle adımın soyadımın bir işareti olsa bence kesinlikle o da kanat çırpan böyle bir beyaz güvercin olurdu. Çünkü barışçıl, hümanist bir yapısı vardır. O bakımdan belki de bir yumruk olurdu. Yine o da zafer işareti olabilir. Mesela kısacası benim bu faldan <laughs> görebildiklerim, hissedebildiklerim bu kadar. Yine özelden ulaşmak istiyorsanız Binance sitesini indiriyorsunuz. Orada da varım. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere diyorum.